Uzun zaman önce, ama o kadar da uzun olmayan zaman önce, yedi yavrusu olan bir keçi yaşarmış. Keçi yavrularını kendinden çok severmiş. Ormanın kenarında bir evde mutlu mesut yaşarlarmış. Ve anneleri yanlarındayken yavruları evin kıyısındaki çayırda dikkatsizce oynarlarmış. Büyük yavrular cesur ve yaramazlarmış. Ama en küçükleri çalışkan ve uysalmış. Bir gün anne keçi yavrularını etrafına toplamış ve şöyle demiş.
Benim canım yavrularım, size yemek getirmek için ormanın içine girmek zorundayım. Ama benim sesimi duyana kadar kapıyı kilitlemeli ve kimseye açmamalısınız. Benim geldiğimi anlayabilin diye size şu şarkıyı söyleyeceğim. Sevimli yavrularım, lütfen kapıyı açın. Ben sizin annenizim, ben size süt getirdim. Biraz da tuz ve yulaf ve üç buket de çiçek. Hadi kapıyı açın. Size güvenebilir miyim çocuklar? Evet, evet anne.
Evet, anne. Hiçbir şey için endişelenme anne.
Hepimiz yetişkiniz anne. Öyle diyorsak öyle olur.
Hadi o zaman gelin de anneniz sizi öpsün ve lütfen birbirinizi koruyun ve söylediklerimi sakın unutmayın.
Güle güle anne. Sen merak etme.
Kendine dikkat et. Çabucak gel ve bize yemek getir. Anne keçi gitmiş ve çocuklar kapıyı kapatıp kilitlemişler. Ama ne demişler? Yerin kulağı vardır. Keçinin arkadaşı olan, uzun bir süredir yavruları yemek için fırsat kollayan kurt, anne keçi yavrularına şarkıyı söylerken evin arkasında oturup onu dinliyormuş.
<laughs> Güzel, vakit geldi. Ay çok açım, çok açım. Onlara kapıyı açtırmalıyım. Tek ihtiyacım olan şey bu.
Kurt kapıya gitmiş, sesini ayarlamış ve şarkıyı söylemeye başlamış.
<clears throat> Sevimli yavrularım, lütfen kapıyı açın. Ben sizin annenizim. Size ben süt getirdim. Biraz da tuz ve yulaf ve üç buket de çiçek.
Duydunuz mu? Hadi kapıyı açalım. Annemiz geldi ve bize yemek getirdi. Evet, hadi
Aa,
Evet, evet, hadi kapıyı
kapıyı
aa,
açalım.
açalım.
aa, bu kapıyı açmayın. Bu annem değil. Onun sesi yumuşak ve güzeldir. Böyle çirkin ve çatallı değil. Bu annemiz değil.
Kurt bunu duymuş ve nalbanta gitmiş ve sesini daha yumuşak yapmak için ondan dilini ve dişlerini bilemesini istemiş. Sonra da eve geri gidip tekrar şarkıyı söylemeye başlamış.
Sevimli yavrularım, lütfen kapıyı açın. Lütfen.
Duydunuz mu? Bu annemiz değilse kim o halde? Ben eminim bu annemiz. Onun sesi. Ben gidip kapıyı açacağım.
Kardeşim, lütfen kapıyı açma. Bizi kandırmak isteyen biri var.
Seni dinlersem annemiz uzun süre dışarıda kalacak. Ben kararımı verdim. Ona kapıyı açacağım.
En küçük yavru hemen fırının içine saklanmış. Diğerleri de dört bir yana dağılmış. Biri yalağın altına girmiş, biri ocağın arkasına ve üçüncüsü de yatağın altına saklanmış. Ne demişler? Korkak değilim ama korkuyorum. Büyük yavru kapıyı açar açmaz kurt eve dalmış ve büyük yavruyu hemencecik yutmuş.
Diğerleri nerede? Hmm, kaybolmuşlar gibi.
Kurt evi aramış ama keçi yavruları onu fark etmiş. Ardından kurt dinlenmek için yalağın üzerine oturmuş ve tüm gücüyle hapşırmış.
Hapşa!
Çok yaşa kurt amca.
Kahretsin. Demek burada saklanıyorsun ha yaramaz çocuk. Gel buraya da seni bir öpeyim.
Kurt saklanan yavrulardan birini bulmuş. Ne demişler? Çenem benim düşmanımdır. Ardından evde biraz daha dolaşmış ve neredeyse diğerlerinin hepsini bulmuş. Açlığını bastırdıktan sonra gitmiş. Bunun hemen ardından en küçük yavru fırının içinden çıkmış. Kapıyı kilitlemiş ve ağlamaya başlamış.
Canım kardeşlerim, beni dinleseydiniz kurt sizi yemezdi. Annem onu evde bekleyen acıyı hayal bile edemez. Ben şimdi ne yapacağım? Annem gelince ona ne söyleyeceğim?
Sevimli yavrularım, lütfen kapıyı açın. Ben sizin annenizim, ben size süt getirdim. Biraz da tuz ve yulaf ve üç buket de çiçek. Hadi kapıyı açın.
En küçük yavru kapıyı açmış ve annesini görünce kollarına atlayarak olanları anlatmış.
Vay başıma gelenler! Kim? Kurt mu? Bana çocuklarımı korkutmayacağına söz vermişti. Pekala kurt, bekle. Sana gününü göstereceğim.
Anne keçi evden çıkıp hemen kurdu aramaya koyulmuş. Kurt evin yanındaki tarlaya uzanmış, mışıl mışıl uyuyormuş. O kadar çok yemiş ki hareket edemiyormuş. Onu öyle görünce anne keçi en küçük yavrusunu yanına çağırmış.
Canım oğlum, hemen koşarak git, bana evden makas, iğne ve iplik getir.
En küçük yavru annesinin istediklerini getirmek için hemen eve koşmuş. Bu arada anne keçi mutlu kurda bakıp şöyle demiş.
Sinsi kurt, sana haddini bildirmenin bir yolunu bulacağım. Bir dahaki sefere diğer insanların işine burnunu sokmamayı öğreneceksin.
En küçük yavru annesine makas, iğne, iplik getirmiş ve sonra da anne keçi kurdun karnını kesip açmış.
Bir anda kurdun karnından yavrular fırlamış ve çok sevinmişler. Anne keçi kurdun karnını taşlarla doldurmuş ve dikip kapatmış.
Evet kurt, yolun sonuna geldin. Hak ettiğin cezayı buldun. Artık kimseye zarar veremeyeceksin.
Ve böylece anne keçi yavrularıyla birlikte evlerine dönmüş. Ama kurt sonunda uyanmış. Tüm gücüyle esnemiş, kollarını ve bacaklarını germiş ve somurtarak şöyle demiş.
Ha? Oo, çok susadım. Sanki bir sürü taş yemiş gibiyim. Gidip biraz su içeyim.
Kurt ormandaki nehre gitmiş ve su içmeye başlamış. Ama ağır taşlar yüzünden nehire düşmüş ve dibe batmış. Ve böylece ormandaki herkes açgözlü kurtla bir daha uğraşmak zorunda kalmayacakları için rahat bir nefes almış. Ve komşuları keçiler de bunu duyunca çok mutlu olmuşlar. Bir araya toplanıp yaptıkları için kız kardeşlerine teşekkür etmişler ve nihayet açgözlü kurttan kurtulmuşlar. Ve ben de oradaydım ve eğere tırmandım ve size neredeyse her şeyi anlattım. Sonra da tekeri eğerledim ve size oradan her şeyi anlattım.